Topu at. Hop. Göğüsten.
<laughs>
Kahramanlık saati, hadi gidelim.
Hemen gidelim.
Hadi in çabuk çabuk.
Tamam.
Uzay gemisi de geldi. Ben sığmayacağım sanırım ama uçabilirim.
Tamam.
Hadi bakalım. Ben gidiyorum mu?
Ne?
Ben gidiyorum.
Tamam.
Hadi bakalım. Ben şuradan hemen bakayım. Şey.
Ben de tabletimden bakayım.
Eyvahım. Eyvahım. Allah'ım.
Bir canavar çocuğu kaçırmaya çalışıyor. Hemen gitmeliyiz.
Ve onu yiyecek. Ha ha ha, seni yiyeceğim.
<laughs> Lütfen beni yeme. Şimdi sen gör gününü.
Allah'ım. Konuşma ve kötü sözcükler kullanmayacaksın. Allah'ım, her yer patlıyor.
Pardon arkadaşlar. Her neyse, bunu da şifre olarak götürmemiz gerekiyor bu arada. Arkadaşlar tanışmayı unuttuk.
Ben seni evine bırakayım.
Benim adım Büyücü Beyaz. Ve arkadaşım Minnoş'un adı ise Elektro Minnoş.
Elektro devre minnoş.
İşte Elektro Devre Minnoş. Evet, şimdi böyle yakaladığımız kötüleri alıyoruz ve şifreye koyuyoruz. Böyle 3 tane kişi var.
Evet.
Ve bunların hepsini toplayınca bir şeyle savaşıyoruz ama başka bir kötü. Söylemeyi sürpriz olsun.
Evet. <laughs> Ama size sürpriz olarak bir şey söyleyeyim.
<laughs> Her neyse.
Boss.
Evet, sürprizin ipucu.
Her savaşın sonunda onunla savaşıyoruz.
Evet ve cihazımın adı da Sprey.
Benimkisinin adı da Snakes. Kısa bir yılan. Hadi neyse, ben seni evime bırakayım.
Her neyse. Ben de bunu şifreye götüreyim.
Çocuğu evine bıraktım sen.
Hı, tamam.
Şifreyi koy bakalım.
Ben de şifre koydum. Her neyse, ikinci kötüyü araştırmamız gerekiyor.
Hemen. Uh-oh.
Bu ne? Bu ne? Dünyanın en değerli taşını çalmaya çalışıyor.
Yedik biz. Ayvayı yedik. Hapı yuttuk.
Her neyse, hemen yola çıkmamız lazım.
Hemen. Ha ha. Şimdi bu taşı çalıp dünyayı yok edeceğim.
Hadi minnoş, sıra sende.
Bitti gitti. Evet, şimdi ise bu taşı götürmemiz lazım.
Evet. Hayır, kötüyü götürmemiz lazım.
Doğru. Kafam karıştı. Neyse. Çabuk götürelim şunu. Ben de bu taşı müzeye koyayım. Hadi koy bakalım.
Evet, şimdi arkadaşlar son bir kötü kaldı. Bu arada aletlerimizin özel gücünü söylemeyi unuttuk.
Evet.
Benimkisi bazı şeyleri sıkınca, yani sprey sıkınca gücünü veya bazı, yani gücünü, evet, özelliklerini alıyor ve burada taşıyor.
Özelliklerini alıyor. Hareketsiz ve hareketsiz.
Evet, onları engelliyor. Evet, seninkisi?
Benimkisi ise Snakes. Ve başımdaki şu aletin sarı alet ise istediklerimi yapabilmeme yardımcı oluyor. Ve bu elimdeki ise Snakes dedim. Evet. Bu elektro devreler ve kabloları söküp bırakıyor. Ve onun güçlerini almaya çalışıyor. Sonra onları hareketsiz bırakıp öldürüp patlatıyor. Bu da bitti.
Hı. Her neyse.
Bir sıradakine bakalım.
Şimdi evet, fazla vakit kaybetmeyelim.
Hı?
Dünyayı yok etmeye mi çalışıyor?
Ne yapayım?
Yolla hücum etmeliyiz.
Hemen hücum. Ha ha ha. Şimdi her yeri vurup dünyayı yok edeceğim. Uf. Ah, bırakın beni.
Minnoş, sıra sende. Bırakmayız seni. Dünyayı yok etmeye çalışsan kendin de yok olursun.
Tabii ki de. Bunu matematik defterine yaz. Evet, matematik defterine yaz dediğime göre ben de bunu götüreyim.
Matematik defterini yaz demek değil o.
Kötüyü getirdim.
Her neyse, şimdi 3. satıra koy. Evet, şimdi boss'u yenmemiz gerekiyor.
Döndüm. Şifre geldi. Evet. Bu boss savaşçıların hepsini yendiniz. Şimdi ise size bonus vakti. Bonus boss'u geliyor. Hadi.
Her neyse. Şimdi arkadaşlar oraya gideceğiz.
Gidelim hemen. Ah, nerede kaldı bu? Hani saklanıyor mu yoksa?
Bilmiyorum ki.
Ha ha ha. Şimdi sizi ezip geçeceğim.
Hey kesin.
Ha kesin ya. Cidden kesin. Sen sus. Snakes canım.
Sprey canlan.
Şimdi sen yok olup gideceksin.
Şimdi görürsün sen.
Ha kesin. Kalkanım var, kalkanım var, kalkanım var.
Eyvah.
Kalkanı ben delip geçebilirim. Hadi sen de biraz yardım et. Ya gitmeliyim. Görüşürüz.
Ha?
Ah Snakes.
Yine bir görevi daha başardık.
Sonunda. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorsunuz.
Hayır, bitmiyor. Daha canlı yayın var.
Uzun sürmez mi?
Bence sürmez.
Neyse hadi gidelim o zaman. Hadi.
Canlı yayını başlatayım.
Hadi zoom aç. Bizi tekrar kurtardığınız için teşekkürler size.
Bir şey değil.
Teşekkürler, teşekkürler. Bir şey değil.
<laughs>
Kesinlikle ben Snakes'i çok severim. <laughs> Yeni güçleri geldi aslında. Artık onun üzerine binip bir uçak gibi kullanabiliyorum. Ve beyaz Snakes ne?
Benimkisinin adı da Spray. Şu anda ilk günde savaşıyoruz biliyorum. Yani bu bölümde söyleyeceklerim yine bir görev daha, yani yine bir vazifeyi tamamlamış olduk.
Evet.
Evet. Yani bunun da gücü ise bazı kötülerin güçlerini alıp onları etkisiz hale getiriyor.
Yeni özelliğini.
Yeni özelliği ise kendi güçlerini bunun içine hapsediyor.
Yani?
Yani bu güçleri alıp bana aktarabiliyor. Böylece de sihirli güçlerim olabiliyor.
Teşekkürler. Güzel bir güçleriniz varmış. Bizi kurtardığınız için tekrar teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz, bir şey yok.
Bir şey değil. <laughs> Her neyse, bir dahaki macerada görüşmek üzere.
<laughs> Bye bye.
Sizi 11. bölümde tekrar görmüş olacağız.
Evet, bye bye.
Ve bir de unutmayın, bu sezon bölümü. Like ve aboneyi de sakın unutmayın.
Evet. Lütfen, evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.